Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bu benim YouTube'daki ilk videom. İlk, ilk videomda makyaj yapacağız. Gelin. Burada makyaj eşyalarım var.
Gül orada.
Bunları ablamla ben kullanıyorum. Şimdi ilk başta olmazsa olmazımız fondöten.
Ama yes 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 yes.
Fondöten.
Değil mi?
Neyse başta açmalıyım.
Buradan buraya, buradan buraya değil mi?
Ee, fondötenimi süreceğiz. Ya bundan mı sürsem? Nerede öbürü yok.
Buz orada, ay ateş orada bekle canım, canımın içi, tamam mı?
Öbürü yok. Bulamıyorum. Neyse bu. Bunu süreceğim.
Ateş.
Sürelim.
Ateş yap benim oğluma.
Aynaya bakacağım. Siz de bana bakın.
Ateş geçsin oğlum.
Şöyle göz altlarımı da sürelim, göz altlarımı.
Ateş, ateş. Su su de, buz de.
Bu e, arkadaşım şu an video çekiyor.
Ateş oraya geçsin şuraya.
Yoksa ben genellikle kendim çekiyorum.
Tamam. Ya zıplamıyor ki bu.
Kendini de göstermek istemiyor niyeyse.
Oradan oraya zıplayacak.
Saçları kesik diye göstermiyor kendini. Göster bakayım kendini.
Ve de
Utanıyorum.
Ben göstereceğim.
ve e, bir de oradan zıplayacaksın buraya, tamam mı?
Ananı sikeyim. Düştü. Dur bekle. Ay nereye gitti o?
Ya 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 orada değil Eda.
Nereye gitti? Nereye gitti o?
Bak sen anlamıyorsun.
Nereye gitti amına koyayım gitti. Tamam tamam.
Buraya domates yapacaksın, anladın mı?
Heh, buldum sonunda. Görüyorlar mı şu an seni?
Görüyor musun?
Hı hı.
Evet. Gördünüz arkadaşlar değil mi? Güzel.
Oradan çıksın.
Evet. Ha, neyse hadi beni çek.
Şimdi buz. Buz.
Bunu dağıtacağım. Ellerimle değil tabii ki de. Bununla dağıtacağım.
Aferin. Tamam. Buraya zıpla. Evet.
Bu arada arkadaşlar benim adım Hira.
Sonra da buraya, sonra da buraya.
Benim adım Kumsal.
Şimdi.
Kumsal bal yemez.
Evet.
Ama bal yiyor.
Evet.
Şimdi oraya.
Çok seviyor.
Evet.
Eda başal. Eda. Canım içi başal.
Bana gösterir misin? Kendin gösteriyorsun.
Canım içi başal. Zehra Eda diye bağır. Leyla Eda. Zehra Eda. Leyla Eda.
Çok güzeliz arkadaşlar. Böyle bir güzellik var mı bu dünyada?
Neyse sen beni çeker misin artık?
Aymış'ı unuttun mu?
Böyle güzellik var mı bu dünyada arkadaşlar?
Makamara.
Aymış Eda. Aymış Eda.
Böyle bir güzellik.
Aymış Eda.
Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?
Yok.
Aymış.
<laughs>
Aymış.
Yok.
Ya.
Yoktur efendim.
Fondöten az geldi.
Aymış demiştim ben Eda.
Ben de fondötenimi fazlaya çıkardım.
Aymış.
Ve böyle bir görüntü çıktı.
Aymış. Aymış hiç aldı da.
Armiş. Senin adın ya Armina Yaren. <laughs>
Yoksa da Aymış'ı da giyeceğim şimdi.
Göstereyim mi?
Neyi?
Onları.
Göster. Bu, bu, bu benim kardeşim.
Arkadaşlar.
Bu da onun kardeşi. Neyse hadi.
Yani bunun.
Fakir gibiyiz.
Fakir mi? Ne fakiri? Zengin olacağım. Sen de YouTube çek ha, zengin olursun.
Ya ben fakirim. Eda biliyor musun? Ben fakirim. Sen zengin misin?
Arkadaşlar bu arada size bir yorumum var. Video, YouTube videosu çekenlere, TikTok videosu çekenlere kolay gelsin ve zengin olursunuz çekenler.
<laughs> İnşallah ben de.
Bak.
<laughs>
İnşallah sen de.
Bak kazandı.
Zenginsin de neyse boş ver.
Aha çok zenginim.
İkimiz mi kazanmışız yani?
Paralar içinde uçuyorum.
Of.
Sen şu an beni çekmiyorsun.
Beni çekiyorsun değil mi?
Sekiz tane yemek var Eda.
Çekmiyorsun diye bir şey yapacaktım ama.
Of bu ne ya?
Sana da...
Çok yap. Ama makyaj yaptıktan sonra sileceğim çünkü birazdan babam gelirse beni böyle görürse. Bazen yapıyorum babamın önünde. Babam çok kızmıyor ama bazen kızıyor.
E kanka bundan sonra da şey yapalım mı?
Ne? Ne? Kime?
Yani bana da yapabilirsin, ben de sana yapabilirim.
Tamam. Ama su dökme falan olmaz. Düzgün şakalar. Ay. Düzgün. Ben bok gibi bir şey yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle böyle bunu da gözlerime süreceğim. Sonra böyle bunu, bunu da yanaklarıma süreceğim.
Arkadaşlar göster yaptıklarını. Yaptıklarını arkadaşlarına göster.
Bitecek. Fondöten sürdüm. Başka bir şey yapmadım.
Şöyle göster, dibine getir.
Fırça.
Fırça.
Gözüme bunu süreceğim. Ne bakıyorsun? Ne gülüyorsun amına kodum?
<laughs>
Düğüne gidesim var şu an.
Evet, tren çocuk.
Makyaj yaptım ya, düğüne gitmek istiyorum.
Ama sonra da korkunç.
Dün düğüne gittik ama bok gibi giyindim çünkü benim düğünüm değildi.
Korkunçta da kaçacak.
Sadece arkadaşımın düğünüydü.
Korkunçtan kaçacaksın, evet.
Ben de sadece öylesine girdim.
Vay be. Ben korkuyorum.
Pasta yedim falan.
Hani korkmayacaktın?
Pasta yedim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşım böyle makyaj yapınca çok güzel olmuyor mu?
Evet. Öyle küçük.
Buna renk.
Şimdi tren çocuk değil mi? Tren çocuk, evet. Ama başka tren çocuk kötü de var, biliyor musun?
dört dakika oldu.
Biliyor musun Eda? Sen çıkarmadın sandım yalanı.
Dört dakika mı oldu? Oha. Bakın arayı. Beldim beldim.
Bak benimkini buraya yap. Seninkini oraya yap.
Sen de yar yar yar.
Bak. Yani ben keskin öyle hocam. Sana keskin öyle değil mi hocam böyle oldu?
Bekleyin arkadaşlar, fırçamı alacağım.
Nerede?
Bu biraz insanın yanaklarını gıdıklandırıyor.
Oraya bak.
Aynayı kır istersen.
Buraya.
Bu biraz insanların yanaklarını e, gıdıklandırıyor. O yüzden hangi renk sürsem bugün?
Tamam tamam açılıyor zaten.
Hangi renk süreyim? Şöyle.
Arkadaşlar söyleyelim.
Bunu süreceğim. Çok kaşınacağım ya ben bunu.
Ha ben seni bu sefer ben süreyim mi diğer yanını?
Hayır.
Sesine bak.
Hayır.
Sesine bak çocuğum.
Hayır.
Açılıyor açılıyor.
Annen kızmıyor mu?
Kızmıyor benim annem.
Annemin makyajları mı bunlar?
Annem, ablam, ben.
Arkadaşlar ben de biraz da şunlara bakayım.
Annem, ablam, ben kullanıyoruz. Ay elleme. Ben sen annenin makyaj eşyalarını biliyor muyum?
Ne ya?
Bok gibi oldu amına koyayım.
Bakma ama kapı.
Paylançoya oldum. Paylanço.
Palaçu, palaçu, şakla.
Paylanço isterseniz beş yüz liraya.
Arka Arkadaşlar
<laughs>
Sana
sizce güzel oldu mu olmadı mı yorumlara yazın lütfen.
Bok gibi oldu diyenleri tebrikler, bok gibi oldu diyenlere.
Beğenen, beğendiğinizi bekliyorum.
Götür.
Çünkü bok gibi. Yani ben süreceğim şimdi.
Ya bu, bunu, bunu çıktı ya. Bunu bak. Bunu ne yapıyor?
Sessiz olun.
İğrenç bir çocuk ya.
Bak bak poposuna bak poposuna.
Hadi gel, hadi gel. Başta de başta.
Benim güzel. Yanaklarım sadece kötü oldu. Şimdi ruj süreceğim. Bu ruj da bitmiş ya. Ha, vermiş içinde. Yeni aldı herhalde ablam. Hı, yeni almış.
Dur bırak bırak. Bu arada. Tamam.
Ay çok güzelim değil mi Kumsal?
Ha?
Eğil.
Çok güzelim değil mi?
Eğil, eğil.
Aha.
Kendime burada çok güzel gözüküyor.
Eğil, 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 eğil.
Ay çok güzelim.
Sen beni mi çekiyorsun? Ya beni çeker misin? Ama küseceğim ha, beni çek. Ha, beni çekiyor musun?
Tamam, tamam.
Keşke yanaklarıma bir şey sürmeseydim.
Kumsal yine tipi. <laughs>
Fondötenle kapatacağım yanaklarımı. Kılayım fondötenim gitmesin diye.
Tamam bırak, bırak. Bırak. Ee, bırak.
Fondöteni.
Hayır.
Kapanışı ben yapabilir miyim kanka?
Bir. Kapanışı ikimiz yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Yaptığım andan itibaren hemen sileceğim. Ha.
Ulan bir tane daha çarparsan öleceğim.
Hayır daha.
sekiz H ödev grubu.
No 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 no.
Ağladım bırak. Ablamın.
E, abla da mı H'ye gidiyor?
Buraya çarpma, buraya buraya.
Ben de H'ye gidiyorum. Ablam da
Ablam liseye gidiyor.
Bir tane daha çarparsan öleceğim.
Ay gözüm. Gözüm.
Ne yapacağız?
Liseye gidiyor. sekiz H o benim. O benim şeyim.
E B. Değil mi?
O benim şeyim.
A, B, Ş, P, S, F, S. Sus sus yandı.
Ablam liseye gidiyor. Ay pardon liseye gidiyor diyorum.
Yandım işte.
Ablam lise üçe gidiyor. Ben de sekize gidiyorum.
Ben de yere.
hiç e, şey olmuyorsun.
Bitince de bana vereceksin ha, söyleyeyim tamam mı?
Ben lise sekize gidiyorum.
Ondan sonra bu bitince.
Ablam da.
Arkadaşlar siz bizi, bizi buradan küçük görüyorsunuz ama biz aslında büyüğüz.
Bitince bana vereceksin, sonra da Tonguç.
Aynen. Böyle görüntüme bakmayın. <laughs> Evet güzel oldum.
Tonguç'u ben oynayacağım.
Şimdi burayı toplama işi var.
Ben, ben de gideceğim kaçacağım.
Eyeliner da çekecektim ama ben eyeliner'da bok gibi bunu çekmek istemiyorum.
Oynadın inşallah bozulmaz.
Buraları düzeltirken bile çekiyorsun. YouTube, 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 YouTube. Canım YouTube. Sen diyorum ya. Mal bu kız ya.
Arkadaşlar ben bu arada şunu çok merak ettim.
Buraya çıkamaz değil mi?
Ya o yanakları sürüyor.
Çıkabilir şimdi.
Herhalde önce sürdüğün şey o muydu?
Evet. Ama güzel olmadı mı ya? Ben ben.
Ne yapıyorsun?
Bismillah. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Ya yapmasana.
Şöyle.
Ağzına çarptın senin yüzünden.
Bugünlük bu kadardı. Makyajım güzel olmuş mu?
Ya ne yapıyorsun?
Güzel olmuş.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bence mükemmel oldu. Mükemmel olan diyenler beğeni atsın.
Yine bende.
Güzel olmadı diyenler.
Abone olmuş.
Almış bak senin yüzünden bok yedim.
Abone olsun.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Senin yüzünden bak bok yedim.
Görüşmek üzere.
Like atmayı, abone olmayı, like atmayı, zil atmayı unutmayın.
Aç aç.
Çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bak ne kaldı?